Merhaba. Şimdi çekim yapacağız. Aradaki farkı e, çalışmaları yaptıktan sonraki Oğuzhan'la şu anki Oğuzhan'ı karşılaştırmak amacıyla senin de izninle çekim yapacağız.
Tamam.
E, biraz kendinden bahsedebilir misin?
Hı, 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 hı.
Kimsiniz?
İşte okuyorum.
Hı hı.
Nokta. Bu şekilde kendimi anlatınca ne bileyim şey yapamıyorum ama
Hı hı.
şey yapıyorum. İki işim işte var. İki kardeşim.
İki işin. Ha, kardeşin.
Eşim burada yaşıyorum.
Erkek mi? Kız mı erkek mi?
Erkek. Eşim.
Erkek. Daha önce herhangi bu konuda bir tedavi aldın mı?
Aldım.
Nereden aldınız?
Ankara'da. Ankara'da altı aylık bir tedavi oldu.
altı ay devam etti.
altı aylık tedavi sürüyor.
Sonuç?
Sonuç yani hiçbir şey şey yapmadım. İşte pek tutuyorum işlerini.
Pek değiş. Kaç yaşındasın?
İki. İki.
yirmi iki.
Aha, iki yaşında.
yirmi iki yaşındasın. Tamam.
Nasıl?
Hoş geldin. Ee, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ne kadar kaldı okula, okuluna açılış?
Bugünden itibaren üç hafta kaldı.
on beş tatil bu kadar uzun. Ondan sonra ne yapacaksın?
Daha sonra ikinci dönem başlayacak.
Peki yer, yurt durumun, yurtta, evde o seçeneğin belli mi?
Yani bu sene bu yıl kaldığım yurtta devam edeceğim. Daha sonra düşüneceğim.
Neyi düşüneceksin?
Ee, başka bir yurda çıkmayı veya bir eve çıkmayı düşüneceğim. Ha,
Anladım. Tamam. Ee, diğer seanslara oranla ben bugün Oğuzhan'ı biraz daha iyi gördüm sanki. Ha?
teşekkürler.
Yani öyle geldi bana. Umarım ee,
Düşündüm sizin Söylediğinizi hı, bu şekilde
Bir önceki seansta konuştuklarımızı mı? Evet. Ee,
sakin olmaya çalışıyorum.
evet. Büyük ölçüde de hani o ilk geldiğin zamanlara e, oranla çok daha bir fark olduğunu.
Hani bir talihsizlikti.
<laughs>
Bazen oluyor böyle süreçlerde.
Evet. Tamam canım. Peki, teşekkür ederim. O eski kayıtlarla da kıyaslamak amacıyla ara ara böyle kısa e, çekimler yapacağız.
Hiç önemli değil.
Tamam. Teşekkürler. Şimdi başlarsan. Evet. İsim neydi?
İsmim Oğuzhan, bir kardeşim var. Babam polis, annem ev hanımı.
Hmm. Kaç yaş?
yirmi üç yaşındayım.
Evet.
Bir seneye yakındır konuşma terapisi sürüyor.
Burada.
Aha, burada.
Bir yıl önceki Oğuzhan'ın haliyle şu anki Oğuzhan'ın hali arasında fark var mı?
Yani görülüyor zaten de.
Hı. Evet. Kamera kayıtlarını düşünmeden kendi fikrini söylemeni istiyorum.
Kendi fikrim büyük bir farklılık var.
Büyük farklılık var. Tamam hocam.
Daha
Teşekkür ederim. Bir önceki kayıtlar da zaten bizde mevcut. Şimdi aradan ha bir yıl oldu yaklaşık. Şeyi e, kaç seans oldu?
yedi sekizdir.
yedi ya da sekizinci seansımız.
yedi veya sekizdir.
Tamam hocam. Peki. Bunun için işte tatillerde, izinlerde gelmiştim.
Gel.
Peki, teşekkür ederim.